Şu anda gelmiş olduğumuz nokta on metreye otuz metrelik bir alanda çalışıyoruz ve e, karşımıza çıkan e, mimari yapı e, son derece ilginç. Orta Anadolu e, çanak çömleksiz Neolitik için ender e, görülen mimari türlerinden bir tanesinin örnekleriyle karşı karşıyayız. E, Burada yapıların hepsi aglütin biçimde, yani yapıların her, her yapı kendi e, mimari duvarlarına sahip ve birbirlerine bitişik bir şekilde gelişiyor. Büyük bir ihtimalle burası da aslında Çatalhöyük'ü hazırlayan öncü yerleşmelerden bir tanesi. Şu anda Canhasan üç üzerindeki çalışmalarımız bize gösteriyor ki burada bir erken dönem yerleşmesi var ve bu yerleşim içerisinde de şehircilik anlayışının, yani bir e, gelişimin, o konseptin nasıl başladığını veya o konuda yapılan ilk adımları görme imkanımız oldu. Bu bizim için çok sürpriz ve çok önemli bir çalışma oldu aynı zamanda. Görmüş olduğunuz gibi yine burada bir sokak konsepti var. Bu konsept ilk defa olmasa bile belki de Anadolu için veya işte bu dönem için, yani çanak çömleksiz Neolitik için ilklerden bir tanesi diyelim. Dolayısıyla bu konsept gelişerek günümüzdeki belki de büyük şehircilik anlayışının, mimari konseptlerinin oluşmasında ilk adım olarak kabul edilebilir. Bizim şu anda bulduğumuz sokak, gelmiş olduğumuz konumda, yani o dönemdeki çalışmalar, sondaj yapılıyor orada. O sondajdan gelen tarihlemelere göre yedi bin dört yüz civarında diyebiliriz. yedi bin dört yüz yedi bin dört yüz elli civarında diyebiliriz. Çalışmalarımız burada devam ederken insanların geride bırakmış olduğu ne kadar kültür kalıntısı varsa onların hepsini bir şekilde ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Yani obsidyenden yapılmış çok enteresan aletler var, kesiciler var, kazıyıcılar var, bıçaklar var. Onun dışında okuşları var. Okuşların üzerinde çok ince ince yapılmış desenler olanlarına da rastladık. Ki bu Yakın Doğu için çok son derece ender rastlanan şeylerden bir tanesi, buluntulardan bir tanesi. Geçen sezon bir obsidyen aynamız bu, bu buluntu olarak elimize geçti. O da Yakın Doğu'da ender rastlanan objelerden bir tanesi. Bu da bu anlamda yapılan araştırmaların hem kalitesini hem zenginliğini hem aynı zamanda ender rastlanan objelerin burada bu topraklarda çıktığını gösteriyor. Dolayısıyla ülkemizin arkeolojisinin çok zengin olduğunu da söyleyebiliriz bu anlamda.